Ereğli'de otomobiller çarpıştı, bir yaralı. Konya'nın Ereğli ilçesinde iki otomobilin çarpışması sonucu meydana gelen trafik kazasında bir kişi yaralandı. Kaza Konya-Adana Karayolu üzeri Ereğli ilçesi Şeker Fabrikası civarında meydana geldi. Edinilen bilgiye göre MK idaresindeki 35 HB 6919 plakalı otomobil ile ismi öğrenilemeyen kişinin kullandığı 27 EB 829 plakalı otomobil çarpıştı. Kazada 27 EB 829 plakalı araçta bulunan bebek yaralandı. Çevredekilerin ihbarıyla olay yerine 112 sağlık ekibi sevk edildi. Yaralı bebek ambulansla Ereğli Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.